Herkese merhaba arkadaşlar. Cilt bariyerimi bozmadan nasıl retinol rutinime devam ediyorum, nasıl sabahleyin sakinleştiriyorum, bundan bahsedeceğim cildimi. Ee, öncelikle Purito'nun yağ bazlı temizleyicisiyle başlıyoruz. Yağlı ciltler daha fazla sevecektir bunu. Çünkü sivilce atakları falan çok fazla yaşıyorsanız ya da cilt bariyeriniz bozulduysa tam size göre bir yağ bazlı temizleyicisi. Toniğimi uyguladıktan sonra esansa geçiyorum. Bu esans kuru ciltler için çok uygun. Özellikle cilt bariyeriniz bozulduysa bayılırsınız. İçerindeki niasinamid oranı yüksek olduğu için retinol rutinime dahil ettim ben bunu ve cilt bariyeri bozulanlara kesinlikle öneriyorum. Kreminize, serumunuza karıştırın, kullanın. Direkt olarak hem sakinleştiriyor hem de cilt bariyerinizi onarıyor. Sabah akşam kullanıyorum ben. Purito'nun bu toniğini çok sevdiğimi biliyorsunuz zaten. Sabahleyin de yine esansımı uyguluyorum ve hyaluronik asitimi uyguladıktan sonra Purito'nun serumunu uyguluyorum. Göz çevrem biraz problemli. Doların haline bakmaktan ağlamışım. Diğer kısmı arkadaşlar açıklamalar kısmına yazacağım.